Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlarım, sizlere Barış Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'ndan çok kaliteli bir trigonometri sorusu çözeceğim. Soru gayet sağlam, çok dikkat istiyor. Bence ÖSYM ayarında sağlam bir soru arkadaşlar. Sizlerin de görüşlerinizi merak ediyorum ve farklı yönden çözen varsa da yorumlara yazsın. Hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Barış öğretmen tahtaya eksi sonsuzla 3 aralığına tanımlı f ve g fonksiyon grafiklerini çizmiştir. Grafikten faydalanarak öğrencilerinden teta'yı seçmiş. 0 ile pi bölü 2 arasında teta bir dar açı. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Bakın bu tarz şeyler çok önemli, tamam mı? Dar açı. Bu dip bilgiler çok önemli arkadaşlar. Sekant kare teta eksi 2 eksi 2 üzeri tan teta eşittir 0 denklemini sağlayan tanjant değerini bulmalarını istemiştir. Dikkat edin, denklemini sağlayan x değeri değil, denklemini sağlayan tanjant değerini istemiş. Yani bu tanjant değeri bunun ne olacakmış değerli arkadaşlarım? Kökü olacakmış. Burası da çok önemli. Buna göre tan teta artı kot teta toplamı kaçtır? Şimdi bakın burada enteresan bir denklem var. Biraz karışık, gıcık bir denkleme benziyor. Bu denklemi biraz yorumlamaya başlayacağım. Şöyle yorumlayabilirim. Bakın ben şu bilgi bir dipnot arkadaşlar. Bilenleriniz vardır. Bilmeyenlerinizde de bu bilgiyi ezberlemesinde fayda var. Sekant kare teta dediğim değer 1 artı tan kare teta'ya eşittir değerli arkadaşlarım. Bunun ispatını da trigonometri sorusu çözmüştüm. Yaklaşık bir ay ya da 3 hafta önce falan orada bunun ispatını yapmıştım. Geçmiş trigonometri sorularıma bakarsanız görürsünüz. Şimdi sekant kare teta eşittir 1 artı tan kare. Yani ben burada sekant kare teta yerine 1 artı tan kare teta yazayım. Çünkü bana tan teta lazım. Bakın denklemde tan teta'yı kullanacağım. Sekant kare teta yerine ben 1 artı tanjant kare teta yazdım. Eksi 2 eksi 2 üzeri tanjant teta eşittir 0 oldu. Peki ben şöyle yapsam. Şimdi şu tan kare teta eksi 2 ya da öyle yapmayayım. Eksi 2 üzeri tan teta'yı karşı yazsam. Bakın 1'den 2 çıkardım. Eksi 1 geldi. Şurası sadece şu 3'üne bakıyorum. Dikkat edin. Sadece bu 3'ün tan kare teta eksi 1 olmaz mı? Eksi 2 üzeri tan teta'yı karşı atarsam 2 üzeri tanjant teta olur mu? Şimdi dikkat. Bakın. Bu denklemi sağlayan tanjant teta değeri varmış. Bakın bu parabolle bu eğrinin kesiştiği noktalar benim ortak kökümdür. Ve dikkat edin 2 üzeri x, x kare eksi 1. Hani bu tanjant teta kökümdü ya. Ben x gördüğüm yere tanjant teta yazarsam bakın 2 üzeri tanjant teta ne geldi? 2 üzeri tanjant teta. Gördünüz mü? Bakın burada da geldi. Aynı şekilde buraya da ben x gördüğüm yere tan kare teta yazarsam, yani tan teta yazarsam Tan kare teta eksi 1 geldi. Bakın aynısı burada var. Aslında buradaki kesim noktalarının köklerini bulmamı sağlayan eşitliği bana aşağıda vermiş bu adam. Ben burayı düzenleyerekten bunu buldum. Yani tan kare teta eksi 1 eşittir 2 üzeri tan teta olacak. Değil mi? Burayı sağlayan tanjant teta değerleri bu noktaların neyidir değerli arkadaşlarım? Apsisleridir. Birisi negatif bir değer, işte negatif bir değer bilmiyorum ne olduğunu, m gibi bir değer. Birisi de 3'müş. Peki ben bu negatif değer alabilir miyim? Dikkat edin arkadaşlarım, tanjant teta. Teta neydi? Dar açı. Dar açının tanjantı negatif olamaz. Yani ben bunu asla alamam. Demek ki benim tanjant teta değerim neymiş değerli arkadaşlarım? 3'müş. Ben x yerine tanjant teta, yani x yerine ne yazmışım? 3 yazmışım. Tanjant teta 3'müş. O zaman sorumuz bitti değerli arkadaşlarım. Tanjant teta 3 ise 3 artı 1 bölü 3. Burayı da toplarsanız sorumun doğru cevabı 10 bölü 3 gelir. Bakın tam ÖSYM ayarında yorum sorusu. Yorumu gördüysen hemen çözersin. Göremediysen uğraşıp durursun bu soruda. O yüzden sizlerle paylaşma gereği duydum. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.